Dünyanın en kaliteli diye iddia edilecek kadar içeriğe sahip. %70 su oranı, %70 kırmızı hücre oranıyla emsaller içerisinde ayırt edici özelliğinden dolayı coğrafi işaret belgesi almış Arapgir Köhnü üzümü. Dalında oldu, pazar bekliyor. Bu pazar pazarcıların elinde küçük fiyatlara ve ayak oyunlarıyla küçültülmek isteniyor. Bugüne kadar emek vermiş, geleneğini sürdürmüş, bu bağları yüksek terbiye sistemiyle bu verime kavuşturmuşken herkese buradan çağrım var. Bu üzüm sadece buranın değil, Türkiye'nindir. Ülkenin bir servetidir. Mutlaka bu üretici desteklenmeli ve pazarda mutlaka Arapgir Köhnü üzümü tercih edilmeli ve desteklenmeli. Tarım Bakanlığı'na bir şey demiyorum. Hükümete hiçbir şey demiyorum. Dışarıdan Azerbaycan'dan getirdikleri gümrüksüz, vergisiz şaraplarla buradaki şarap fabrikalarının alımlarını kesenlere sesleniyorum. Bunlar buradan gelmiş almış olsalardı bu kadar ayağa düşmeyecekti. Ama üretici bunları aşmak zorunda. Üretici bunu üretirken pazarda karşılık var diye üretti. Bu karşılığını biz buradan seslenerek ben de varım diyen herkese duyuruyoruz.